İki tane çilek ve bir kaşık yoğurtla yumuşacık bir kokteyl yapıyoruz. Tam da böyle bir kokteylden bahsediyorum. Shaker'ımı tam olarak buraya koydum. İki tane kesilmiş çileğimi koyuyorum. yirmi beş mililitre taze sıkılmış limon suyu. yirmi mililitre bal. Dağlardan toplanmış da olabilir, marketten de alabilirsin. Hala balı bekliyorum da. Bu kokteyle şöyle altmış mililitre bir cin. İnanılmaz oluyor. Şöyle tepeleme bir çay kaşığı yoğurt. Kokteyli kadife gibi yapıyor bu namussuz. Çok az bir buz. Aferin koçum benim. Peçetemi koydum. Ağzına kadar kırık buzla doldurulmuş bir bardak ve bir çilek. Kokteylimi süzüyorum. Al sana ayranlı milkshake. Üzerine bir tutam karabiber. İçtiğim en iyi kokteyl mi? Kesinlikle değil. Ama farklı kokteyl arayanlar, ufkunu açmak isteyenler bu kokteyli mutlaka denesinler. Balı biraz daha fazla koyun. Bu çilekli ayrana dönmüş. Alıyorum bunu ve gidiyorum ben. Yakında.